Evet, şu anda Ilgaz'dayız. İnköy'ü hemen çıkar çıkmaz sol tarafta size göstermek istiyoruz. Yuvasaray Köyü'nde geçtiğimiz gün meydana gelen orman yangını yenilendi. Tekrardan bir orman yangını başladı. Orman Teşkilatı şu anda olay yerinde müdahale etmeye başladı. Yangına müdahale sürüyor.
Gökyüzünü.
Evet, gökyüzünü de sizlere göstermek isteriz şu şekilde. Duman kaplamış durumda. Aynı yerde geçtiğimiz günlerde çıkan Yuvasaray köyün ormanlarında çıkan yangın aynı yerden tekrarladı ve şu anda devam ediyor. Orman Teşkilatı müdahalelerini sürdürürken Çankırı'dan da ve çevre illerden de destek ekipler geleceği bilgisine ulaştık. An olarak şu anda sizlere bunu göstermek istiyoruz. Evet, şu anda hemen İnköy üzerindeyiz.